Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Enerji Anabilim Dalı öğretim üyelerinden Profesör Doktor Ahmet Fertelli elektrik tasarrufuna yönelik açıklamalarda bulundu. Çamaşır, bulaşık, kurutma makinesi gibi elektrikli ev aletlerinin yirmi iki sıfır altı saatleri arasında kullanıldığında yüzde sekiz ila yüzde on dört arasında tasarruf sağlanıyor. Profesör Doktor Fertelli, beş yüz kilovatın üstünde tüketimi bulunan aboneler üç zamanlı tarifeye geçip elektrik tüketimlerinin bir bölümünü gece döneminde gerçekleştirebilirlerse elektriği puant dönemine göre yüzde altmış beş ucuza kullanarak toplam tüketim değerlerine bağlı olarak faturalarını yüzde sekiz ila on dört arasında azaltabileceğini dile getirdi. Profesör Doktor Fertelli elektrik faturalandırmalarında tek zamanlı ve çok zamanlı olmak üzere iki farklı tarife uygulandığını, bir Şubat iki bin yirmi iki tarihli yeni düzenleme ile meskenlerde üç zaman dilimine bölündüğünü ve her dilim için ayrı elektrik fiyatı uygulandığını belirterek sıfır altı on yedi arası gündüz dönemi, elektriğin en pahalı olduğu zaman dilimi, on yedi yirmi iki arası puant dönemi ve elektriğin en ucuz olduğu zaman dilimi yirmi iki sıfır altı arası gece dönemidir, dedi. Profesör Doktor Fertelli, az önce söylediğim bu iki farklı tarife alternatifi kullanıcılar tarafından fazla bilinmiyor. Aboneler mutlaka faturalarında yer alan tüketim değerlerini incelemeli, tüketimlerini daha çok gece zaman diliminde gerçekleştirenlerle tüketimlerinin belirli bir kısmını puant ve gündüz döneminden üç zamanlı tarifenin en avantajlı dönemi olan gece dönemine kaydırabilecek olanlar üç zamanlı tarifeyi tercih ederek önemli oranda tasarruf edebilirler şeklinde konuştu.